Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arda ile Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, siz yokken biz Bal şeyler topladık. Hadi yatalım Arda.
Tamam.
Oğlum dur dur yapma yapma. Savaşa çıkalım.
Ne? He lan.
Savaş.
Bir flash daha çıktı mı?
Açık. Dur flashmıyorum. Yüzde iki yap, üç yapıyorum.
Ben bir şey göremiyorum.
Ben çok güzel bir şey görüyorum. Oğlum savaş.
Zombi sesi duydum. Abi sen neredesin?
Ben hiçbir şey duymuyorum. Seni görüyorum şu an. Lan arkada zombi var.
Allah bu ne lan? Goblin zombi Allah.
Dur dur. Lan niye vuruyorsun?
Abi o zombi çok değişik.
Oğlum o virüs herhalde.
Sen onu gördün mü yüzünü? Abi üç tane lütfen bana üç tane ip topladığını söyle.
İki.
Ya. Hani köylüden ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Buğday.
Oğlum o, o köylü zombi ay bu başka bir başka bir tür olduğu için e, şey
Abi yüzün çok acayipti, giysileri falan.
ben onun fotoğrafını çektim bir ara. Göstereceğim bir ara.
Ya hiç.
Korkmuyorum lan sizden. Hello.
Orada mı hepsi?
Lan baby zombie, baby zombie, baby zombie kaç.
Lan.
Açım lan, açım açım. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Oyundan ne çıktın salak ya.
Sabah yap çabuk.
Hı?
Abi yağmurda hiçbir şey gözükmüyor ya.
Oğlum ya senin savaşın tut tut. Oğlum şaka yaptım oğlum. Bebe zombi görmedim. Görmedim görmedim. Ben bu çocuğu öldürürüm ben bu çocuğu ya.
Lan.
Lan ya. Salak deli ya.
Bir şey olmaz, yaparız. Çok kolay.
Ne yapar?
Kumla yapılıyor oğlum. Sana buradan uçarım. Oğlum sen orada iyi.
Lan kapı açık salak.
Ya hiçbir şey yok ki bunda. Ben bir levelim.
Hı?
Ben bir levelim.
Beş levelim. Hı, beş levelim. Pişmiş chicken yiyorum. Hadi gel savaşa.
Ona spider gördüm.
Neredesin? Neredesin lan?
Üç tane ip. Üç tane ip.
Bebek lan gel, bebek zombi var.
Kendim yapacağım.
Arkanda arkanda.
Yemin et.
Şaka yaptım. Aa tavuk. Bunu lan tavuk kaçtı. Pencereden atladı.
Bir şey olmaz. O kadar sevmiyordum ben zaten. Elimdeki ne? Dı dı. Aa, aa.
Ok.
Hayır abi, okçu benim. Okçu.
Abi yeter ya.
Hı?
Her, her şeyde sen okçu oluyorsun. Yes be. Al sana da kılıcı atayım.
Aslında oğlum sen de kullanırsın.
Tamam.
Ya aslında sen de kullanırsın ya.
Tamam lan. Ok nasıl yapacağız?
Ya artık gri bu, bu gri gri bu.
Ok, ay, o tavuğu öldürmemiz lazım. Abi uyuyak çabuk ya.
Hayır abi savaşa.
Ben uyuyorum.
Benim de şey yapmam lazım. Ee, ok. Ya işte. Oğlum sen ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Skeleton sesi duydum. Ananı ananı ananı.
Ne oldu lan?
Önde önde önde. Ara kapıda ara kapıda kapı kapı.
Allah. Öldürdüm.
Ya çıktı.
Ben öldürdüm.
Ya çıktı Arda.
Yemin et lan.
Yemin ederim hem de tam. Baksana be.
Bakayım.
Ana.
Lan orada bir tane daha okçu var.
Ay kalbim az, kalbim az, kalbim az, kalbim az, kalbim az. Öleceğim, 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 öleceğim.
Hı. Ya çıktı oha ya.
Sen de yay var mı gerçekten? Oğlum sen mi attın yoksa?
Ne? Yok.
Oğlum yatak lan, yatak yatak. Ben yay olduğuna göre sorun, sorun yok bende.
Sabah tav e, tavukları öldürürüz. E, ok yaparız.
Oğlum çok güzel lan bu map. Bunu silerim, ben de silerim.
Ok nasıl yapılıyordu lan?
Bir tane gravel, bir tane de tüy, bir tane de şey. Hmm, çubuk.
Gravel neydi lan?
Ay gravel diyormuşum.
Abi yerdeki oklar gelmiyor.
Ee, iki tane bende yay ok var.
Abi zaten e, bir tane ok yapsak çoğaltırız onları.
Aynen lan, ama buradan lag'a geliyor mu bilmiyorum. Dört tane ok var bende.
Aa bende bir sürü, ay bir sürü diyormuşum, bir sürü tavuk var.
Aynen ben de lag'da değil lan. Oğlum ben de lag'da değil.
Lan bu tavuk niye ölmüyor? Öldü gerizekalı. İki tane ok var.
Alsana benim bir tanesini.
Ya git. Dört tane yok mu oğlum sende? Ha?
Var.
Tamam. Oğlum bir sürü tavuk vardı, şimdi hiç tavuk yok. Değil mi lan?
Allah'ım annem annem olmasın, annem olmasın, annem olmasın. Tüy aldım. İki tane tüyüm var lan.
Abi deliler gibi açım. Çürük et yiyorum.
Seni görüyorum şu an.
Zehirlendim, ölüyorum lan.
Öyle bana ne, işbirliğini alırım.
Zehirlendim ama ölmüyorum. <gasps> Ölüyorum. Abi çabuk.
Yemek var evde. Ay yok lan, unuttum. Al şu buğdayları.
Bende var yemek. Ya yine zehirliyim. Geçmiyor. Ne yapmak gerekiyor? Ne yapmak? Abi evde yemek yok lan. Lan geberiyorum. Ay gitti.
Beş tane ekmek var bende, beş tane. Al koyuyorum iki tanesini sandığa. Al ye.
Yok yok. Aa, evet şu anda çok açım.
Koydum. Koydum.
Bir daha.
Baksana kılıcımın süresine.
Ne?
Atayım sana kılıcımın süresini gör. Gördün mü?
E.
Al, at şimdi. Ben çok savaşıyorum çünkü. Al şimdi. Uzaklaş, tamam mı? Kaç. Kaç.
Niye?
O sana gelir. Altı levelim. Lan oğlum ya. Beş tane ya ok var. Sana kaç tane var? Ha?
Ne?
Maden buldum.
Dum badum badum.
Arda bir yere atlıyorum. Arda çukura düştüm. Arda, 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 Arda.
Ne?
Çukura gel.
Oha! Öldür lan. Abi bebek.
Oha lan, bu zombi akıllı lan.
Ne öldürmüyor mu seni?
Oğlum yan taraf.
Neredesin oğlum? Abi yemek. Abi sen hangi çukurdasın?
Benim demir buldum çukurda.
Tam orası nereydi?
Çıktım. Çıktım çıktım. Odun, odunlar sayesinde altmış dört tane odun bitti. Küserim.
Ya ok gitti lan.
İyi bana geldi.
Abi bak sana mı gelecek şimdi kok? Atayım mı? Sen, sen de bana atacaksın ama.
At. Hı hı.
Hadi hadi yap göster kendini. Hadi hadi yap göster kendini. Hadi hadi yap.
Kaçmayacaksın.
Hadi hadi yap göster kendini. Hadi hadi yap göster kendini. Hadi hadi yap.
Atmıyorum ben.
Nereye attın lan?
Atmayacağım ben. Bana da gelmedi çünkü benim okum boş boşuna gitti.
Abi o değil de bizim hep yemek toplamamız lazım.
Aynen lan. Ana. Oğlum. Lan malım.
Ne?
Ya yok bir şey bir bu.
Abi bu ne ya? Abi tüyün var mı?
Hı?
Tüy.
Tüyüm var. Gravel'ın var mı abi?
O ne lan? Ya bu gravel ne ya?
Ay gravel diyormuşum. Sen bana mı vuruyorsun? Aa, sen neredesin? Manyak mısın sen?
Ay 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 ay.
O benim kılıcım kırılmak üzere lan.
Allah. Ya.
Hello. Ana! Ne oldu lan? Üstüne zıpladım, öldüm lan. Lan vurmadı, vurmadım. Oğlum üstüne zıpladım, üstüme üstüme zıpladım. Allah'ım böyle bir şey, böyle bir şey görünme, görükmedi lan. Arda küstün mü?
Oyundan da oğlum. Çıktım.
Vurayım mı?
Videoyu bitirek mi?
Ee, bu iki adı inşallah bu bölümü izlersin. İnşallah kanalıma abone olursunuz.
Abone olmayı unutmayın.
İyi seyirler.
Hadi.